Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Forest Farm'ı tekrardan ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Aşağıda linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda ilk yapacağınız şey cep telefonu numaranızı yazmak. Ardından şifrenizi giriyorsunuz ve davetiye kodunuz dolu olacak arkadaşlar aşağıdaki linkten girdiğinizden dolayı. Ve burada lütfen doğrulama kodunu girin, en alt bölümde göndermek var arkadaşlar. Bu göndermek kısmına tıkladığınızda yukarıda yazdığınız cep telefonu numaranıza bir kod gelecek. O kodu buraya yazarak şimdi üye ol deyip siteye üye olacaksınız arkadaşlar. Ardından karşınıza iki tane seçenek çıkıyor. Bir tanesi Android için, bir tanesi Apple için. Hangisi telefonunuza uygunsa onun indirmesini yaparak telefonunuzdan artık uygulamadan giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte giriş yapalım. Ardından içerikleri size aktarayım. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. İlk girişinizde yapmanız gereken yumruk bölümüne tıklamak ve giriş yaptığınıza dair bilgiyi almak. Hemen altında piyango bölümü var. Arkadaşlar, piyango bölümünde 20 lira vererek herhangi bir ödül kazanabilirsiniz. Buradan 200 lira da kazanabilirsiniz. 50 lira da kazanabilirsiniz. 100 lira da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfaya geri dönüyorum. Şimdi ilk giriş yaptığınızda bu yumruğa tıkladınız. Ardından yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Hemen alt tarafta ortada alışveriş merkezi bölümü var. Buradan size verilen, ücretsiz olarak verilen 200 TL'yi nasıl kullanacaksınız? Acemi ağaç 2 tane alabilirsiniz arkadaşlar. Aylık getiri oranı %60. Ve en altta ceviz ağacını da satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da %210 arkadaşlar. Tabii ki ceviz ağacını almanızı öneririm. Fakat bunların saatleri var. Saatleri de saat 6 ile 8 arası akşama doğru. Bu saatler arasında alırsanız çok ciddi karlar elde edebilirsiniz. Şimdiden size söyleyeyim. Buradan ağacınızı aldınız arkadaşlar. Tekrardan ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfaya geldikten sonra buradaki sağdan başlıyorum arkadaşlar. Sebil'de üstüne tıklayarak ağacınızı sulayabiliyorsunuz.
Onun dışında hemen yanında aklınıza takılan herhangi bir soru varsa support'a sorabilirsiniz arkadaşlar. Bir yanında enerji çalmak bölümü var. Enerji çalmak bölümü, bakın burada benim referanslarım var. Arkadaşlarınızı davet ederek buradaki referanslara siz de hak kazanabilirsiniz. Her bir referansın size getirisini biraz sonra açıklayacağım. Şurada referanslarım var arkadaşlar. Buradan örnek veriyorum. Herhangi birine tıkladığımda o arkadaşımın da ağacını veya işte sulamasını, her şeyini görebilirim. Buradan herhangi bir arkadaşıma tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşım bugün karını toparlamamış. Buradaki baloncuklar bunu ifade eder arkadaşlar. Ben şimdi buradaki baloncuklardan enerji ve para alabileceğim. Nasıl alabileceğim arkadaşlar? Üzerine tıkladığınızda zaten bakın altında bir şey oluyor ve bir ekran donuyor, bekliyor. Yenileme olduktan sonra size belli bir miktar para geliyor arkadaşlar ve bu para çekilebilir. Ayrıca buradan arkadaşımın ağacını sulayabilirim. Kendi ağacımı nasıl suluyorsam arkadaşımın ağacını sulayarak bundan da yüzdelik olarak kar elde edebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi buradan geri dönelim. Ana sayfaya dedim. Arkadaşlar enerji çalmak bölümünden sonra nasıl oynanır bölümünü anlatayım size. İlk girdiğinizde sizlere 200 lira ağaç alma parası veriyorlar arkadaşlar. 200 lirayı bana sorarsanız ceviz ağacını alarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü sizlere o yatırımsız bir şekilde tam 420 lira para kazandıracak arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Yatırım da yapabilirsiniz. Yatırım yapmayabilirsiniz. Kesinlikle bu sizin bileceğiniz bir iş. Ayrıca bir arkadaşınızın ağacınızı 10 kere su vermesine yardım ederseniz sizlere günlük olarak demin de size söylediğim gibi %0.5 artış sağlayacak arkadaşlar kazancınız. Onu geçtim. Her bir arkadaşınızı davet ettiğinizde demin de size söylemiştim. Referanslardan 10 TL para geliyor. Bu 10 TL parayla da siz ağaç satın alabilirsiniz. Yani 100 lira yaparak acemi ağaç alabilirsiniz ve 200 lira yani 20 referans getirerek ceviz ağacı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da 420 liraya denk geliyor. Burayı kapattık. Şimdi davet et bölümüne girelim ve size burayı biraz daha anlatayım. Arkadaşlar örnek veriyorum, bir arkadaşınızı davet ettiniz. Arkadaşınız 1000 lira veya o tarzda bir para 100 lira da yatırabilir. Sizlere direkt olarak %6'sı geliyor arkadaşlar. Hesabınıza çekilebilir. Ödül olarak %6'sı gelebiliyor. Bunlar bu şekilde para arttıkça size gelen miktar da tabii ki artıyor.
Ayrıca burayı da sizlere okumak istiyorum. Herkes çevre korumaya, para kazanmak için ağaç dikmeye ve her gün para kazanmaya katılır diyor. Acemi kaydı, yani ilk girişinizde sizlere ücretsiz olarak 200 lira bonus verilir. Ayrıca ayda 120 TL kazandırır diyor ama şu an ceviz ağacı kampanyalı bir ürün olduğu için şu an sizlere 420 lira kazandırabilir. Ve her 200 lirayı çekme imkanınız var arkadaşlar. Bu arada video içerisinde sizlere çekim kanıtı da paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi daha fazla gelir elde etmek için arkadaşlarınızı kaydolmaya davet edin diyor. Ve her arkadaşınız fidan satın almak için 10 TL bonus davet etsin. Yani sizlere 10 lira kazandıracak arkadaşlar. Aşağıda da zaten davet bağlantım var arkadaşlar. Açıklama kısmında da bırakacağım. Oradan siteye üye olabilirsiniz. Şimdi geri döndüm. Bakın benim burada 2 tane 9 liralık baloncuğum duruyor. Bunları direkt toplayacağım ve benim para çekme kayıt hesabıma geçecek arkadaşlar. Bakın size örnek olarak göstermek istiyorum. Benim bölümüme geldim. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi benim dengem 119.90. Fonları dondur bölümü ise ağaç satın alınabilecek para. Yani 115 liram var. Ve benim ormanımda 4 tane ağacım var. Sizlere ağaçlarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın ben sarı çam ağacı aldım. Ayrıca 2 tane aldım bundan 500-500 liralık. Ve acemi ağaç almıştım. Ben tabii ki ceviz ağacı olmadan önce almıştım bunları. Benim 4 tane ağacım var. 54 lira veriyor bana günlük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki bölümleri anlatayım size. Üye profili, kazançlarım, geri çekilmek istiyorum, şarj etmek istiyorum, astım, davet et, mesaj merkezi ve hakkımızda. Arkadaşlar üye profili zaten sizin kişisel bilgileriniz, değiştirmek için şifrenizi veya o tarzda bir şey yapmak için üye profiline girebilirsiniz. Kazançlarım bölümü arkadaşlarınızdan gelen referanslar veya örnek veriyorum gelirlerinizi burada gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enerji kazancı, enerji çalmak da olabilir. Bakın demin çalmıştık zaten bunu. Geri çekilmek istiyorum arkadaşlar. Saatleri olduğu için şu an sizlere gösteremiyorum. Yalnız kanıt göstereceğim sizlere. Şarj etmek istiyorum zaten. Yatırım yapmak istiyorsanız buradan da orada içeride zaten video var. Oraya giriş yapıp videoyu izleyerek yatırım da yapabilirsiniz arkadaşlar. Astım bölümü ise referansların gösterildiği bölüm arkadaşlar. Davet et bölümü zaten demin size göstermiştim. Referans linkinizin bulunduğu bölüm. Mesaj merkezi ve hakkımızda bölümü zaten supportların bulunduğu bölümdür. Şimdi arkadaşlar sizlerle ağacımdaki paraları toplayacağım ve benim dengem bölümüne bakacağım. Şu an benim 119.90 param var. Ana sayfaya geldim. Buradan 9 liralarımı toparladım arkadaşlar.
Ve benim bölümüme tekrardan geldim ve gördüğünüz gibi 137.90 lira para geldi arkadaşlar. Şu an bu 200 olduğunda ben bu parayı çekeceğim arkadaşlar. Sizlere şimdi kanıt göstermek istiyorum ve paranın nasıl geldiğini göstermek istiyorum. Ardından videomu sonlandıracağım. Arkadaşlar bu şekilde çekim yaptım ve hesabıma gelen parayı size göstermek istiyorum. 400 lira para çektim ve bu para hesabıma geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmadan ödemesini yapıyor. Çünkü ben bunu bir defa yapmadım arkadaşlar. Birkaç defa yaptım ve hesabıma sürekli olarak param geldi. Aşağıda linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca yatırımsız ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.